Ayliyana Kayrolin Duwolf. Aklımda deli sorular. Bu kısa yazımda değişik bir konuya temas edeceğim sizlere dostlar. Malum dünyadaki tüm toplumlarda dinler birer kanayan yaradır. En gelişmiş ülkelerden, en geri kalmış ülkelere kadar. Birçok inanç sisteminde kadınlar hor görülüp, aşağılanmış, işkenceye uğramış, tecavüz edilip öldürülmüştür. Her ne kadar bu gelişmiş ülkelerde bu oran çok az olsa da yine de en azından din kisvesi altında olmasa bile ferdi olarak bulunur. Bu yazımda Türkiye Cumhuriyeti'nde görev yapan hakim, avukat, savcılara yönelik olacak. Sözde inancınız gereği başınız kapalı, sözde yorum çünkü inandığınız dinin kitabında hiçbir şekilde başını örteceksin diye bir ayet yoktur. Sakın tesettür elbisesi ya da takva elbisesi gibi konulara girmeyiniz. Nur suresi otuz bir ayet A P açık ortadadır. Orada başınızı değil vücudunuzu örtün der. Diyelim bu hanım arkadaşlardan bir tanesi hakim, diğeri de avukat olsun. Önünüze kadına yönelik şiddetle ilgili bir dava dosyası geliyor. Adam ifadesinde ben dinimin emirlerini harfiyen uygulayan bir Müslümanım, Allah'ın emirleri neyse onu yerine getiriyorum. Eşim bana karşı sorumluluklarını yerine getirmiyor, itaatkar değil. Söz dinlemeyen biridir. Ben de Nisa suresi otuz dördüncü ayetteki sıralamaların hepsini yerine getirdim. Ama hala dik başlı ve isyankarlığı devam ediyordu. Kendisine vurdum. Şiddetin şekli ne olursa olsun kadına yapılanın hepsine karşıyım. Kur'an'da bu şiddet olayı belirtilmez, dövün der, ister bir tokat atırsın istersen kafasını gözünü patlatırsın. Şimdi hakim hanım başınız kapalı ve dini bütün bir müminesiniz, bu şiddet olayı karşısında bu adama vereceğiniz ceza nedir? Şayet dini hükümlere göre adamı serbest bırakmanız gerekir, Kur'an bunu emrediyor. O zaman Türkiye Cumhuriyeti yasalarına karşı gelerek anayasal suç işlersiniz. Yok anayasayı harfiyle uygulayıp bu adama hak ettiği derecede cezayı verirseniz, inandığınız dinin kitabına ve o kuralları gönderen Allah'ınıza karşı gelip kafir olursunuz. Ya da siz avukat hanımlar bu müvekkilinizi nasıl savunacaksınız, İslami kurallara göre mi, yoksa anayasal hukuk kurallarına göre mi? Buyurun bu soruyu cevaplayabilecek sayfadaki inançlı dostlar.